Ali Reis'in donanması Hint Okyanusu'nun batı kıyısına yaklaşırken ufukta Portekiz'in gözetleme kuleleri belirdi. Liman girişinde birkaç kadırga demirlemiş, kıyıda ise askerler top ve tüfeklerle hazır bekliyordu. Ali Reis gözlerini dürbüne dikti. Burası kolay bir liman değil. Gemilerimiz yorgun. Ama geri çekilecek zamanımız yok. Tayfalar hızla gemileri hız savaş düzenine soktu. Kalyonlar zincirlerle birbirine bağlandı. Toplar kontrol edildi. Ali Reis pusulasını ve rüzgar yönünü inceleyerek stratejisini belirledi. Kıç taraflarımızı kapalı tutacağız. Ön saflar ise hızlı saldırı için hazır olacak. Gemilerimizi birbirine destek olacak şekilde manevra ettirin. Liman girişinde ilk atış gerçekleşti. Portekiz kadırgaları toplarıyla ateş açtı. Osmanlı güvertelerinin gemilerinde kısa bir panik oldu. Ama Ali Reis hızlıca emir verdi. Topçular, dikkat! Ateş açın! Üst üste değil, hedefe yönelin. Savaş başladı. Dalgalar gemilerin manevralarını zorlaştırıyordu. Ali Reis kılıcını çekip geminin güvertesine tayfasını koordine etti. Hedef alın. Onların gemileri ağır ama çevik. Biz daha büyük gemilerle ve manevrayla üstünüz. Saatler süren çatışmadan sonra Osmanlı donanması Portekiz gemilerini limandan püskürtmeyi başardı. Limanın kontrolü artık Ali Reis'in elindeydi. Ancak bu zaferin bedeli ağır oldu. Dört gemi hasar aldı. Yirmi tayfa hayatını kaybetti. Birkaç gemi ağır hasar görmüştü. Ali Reis güvertede yorgun ama gururlu durdu. Dostlarım, bugün limanı aldık. Ama bu denizlerin sırları henüz bitmedi. Ödül cesur olanların, tehlike hazırlıksız olanların olacaktır. Tayfalar coşkuyla alkışladı. Ama gözlerinde yorgunluk ve bilinmezlik vardı. Limana yaklaşırken ufukta yeni bir tehlike belirdi. Daha büyük bir Portekiz filosu. Ali Reis derin bir nefes aldı. Bizi bekleyen daha büyük bir sınav var. Ama tarih cesurların adını yazacaktır. Yelken açalım. Çünkü yolumuz uzun ve maceramız daha yeni başlıyor.